İşte Hacı Babalar da altmış, elli dokuz altmış senesinde böyle bir şevk, böyle bir heyecan, böyle bir aşk ile melamete öyle sarılmışlar ki, yani biz onları görüyorduk böyle de bunlar başka bir alemin insanları diyorduk. Yani o çocuk halimizle bize bambaşka böyle, yani öyle değerleri, öyle hedefleri, öyle idealleri, gayeleri vardı ki bütün alemi o imanları, o inandıkları dava uğruna bütün alemleri terk ederlerdi. Biz bu cesareti, bu e, iradeyi onlarda gördük dostlar. Yani bugünlere kolay gelinmedi. Hacı Baba karakollara, emniyetlere, mahkemelere çekildi. Ama mahkeme Hacı Baba'ya tebrik, takdir belgesiyle beraat verdi. Senin gibi bir imam İzmir'de yok. Fakirin, yetimin, yoksulun, talebenin, yolcunun, hastanın hep yanında seni bulduk. Halka hizmette. Elhamdülillah. Yani şimdi Efendi Baba, ruhu şad olsun, himmeti üzerimizde daim olsun. Biz geceyi güne kattık derken hakikaten sadece geceyi güne değil, canlarını da dişlerine takarak, rahatlarını, istirahatlerini bir kenara bırakarak, özellikle Efendi Baba, bu emanet bana geldi. Benim ilmim, benim e, kudretim, yani kendisini böyle mütevazi şey yapardı. E, bunu nasıl yaparım derdi. Ben bu görevi imamlara, buna hizmet edecek ehil insanlara vereyim diye hedef koymuş ve hakikaten başta Hacı Baba olmak üzere Hacı Ali Efendi, Hacı Mustafa Efendiler böyle bir halka kurmuştu. Ve e, biz geceyi güne kattık. Gece gündüz bir mesaisi vardı. Onu bitirir, böyle gelinirdi. Şu tren yolunun kenarında kahveler vardı. Kovacının kahvesi diye meşhurdu eskiden. Orada böyle oturulur. Genelde bizim dükkanımızda oturulur. Böyle Ne günlerdi onlar. Eskimeyen ama elimizden uçup böyle e, alemi ahirete giden o büyüklerimizin himmeti üzerimize olsun. Birincisi buydu, yaşanan da buydu, hakikatti. İkinci açıklamam, biz geceyi güne kattık. Gece biliyorsunuz karanlıktır. Gündüz aydınlıktır. Yani gece bir yerde cehaleti, gafleti bize çağrıştırır. Hani göz görmez, el ermez. Hani insanlar bütün işlerini gündüzün gözüyle yaparlar. Yani biz gece nedir? Nispettir. Şirktir, benliktir. Yani bir yönüyle karanlık aslında. Gecenin hikmetleri çoktur da o karanlık zulmettir. Yani biz geceyi güne kattık derken işte o nefsimizin karanlığını, nispetimizi, şirkimizi, gafletimizi güne kattık. Yani hakkın efaline, sıfatına, zatına ilhak olunca o karanlık bizden gitti. Yani e, gönlü, kalbi aydınlık insanlar haline geldiler. Biz geceyi güne kattık. Görüyor musunuz ifadedeki belagatı, hikmeti? Hem zahiren gece gündüz bir mücadele var, hem de manen öyle bir mücadele ki kendilerindeki o zulmeti, karanlığı, gafleti, cehaleti, gayriyeti, ikiliği terk edip hakkın varlığına, yani efaline, esmasına, sıfatına, nuruna, zatına ilhak olmak. Şimdi bize bize açıyor böyle, biz geceyi güne kattık. Biz de aynı yoldayız. Gece gibi olan varlıklarımızdan arınmak, hak gündüz gibi olan, nur olan hak varlığına ulaşmak. Ne kadar mutluyuz ki o büyüklerimizin böyle mücadeleleri bizde vücut buluyor, karşılık buluyor. Demek ki biz onların mücadelesinin zuhuruyuz dostlar. Onun için onlara karşı böyle medyunu şükranız. Himmet, onlara karşı himmettarız. Onların ruhları şad olsun.
Evet, biz geceyi güne kattık. Her nefeste Hakk'a taptık. Şimdi her cümlesi, mısrası hikmetlerle dolu. Şimdi her nefeste Hakk'a taptık demek, bütün hayatımızı zahiri olarak önce ifade edeceğim. Yani her nefeste hakkı, Hakk'a taptık demek, zahiri hayatımızı Allah ve Resulü'nün ölçüleri içerisinde tanzim ettik. Yaşantımızı Kur'an'ın ve sünnetin gösterdiği şekilde, yani aile hayatımız, sosyal hayatımız, dış hayatımız, her şeyi helal olan yoldan, temiz olan yoldan e, yapmaya çalıştık. Her nefeste Hakk'a taptık. Yani e, kulluğumuzun bilinci içerisinde Allah'ın emrini, pe- peygamberin sünnetini yerine getirmeye her nefeste buna çalıştık. Şimdi her nefeste Hakk'a taptık. Efendi Baba bize e, bizi teveccühüne aldı. Dizinin dibine oturttu, istiğfar ettirdi. Bize zikrullah telkin etti. Ne dedi? Her nefes zikrullah eyle, kalb ile fikrullah eyle. Ellezine yezkurûnallâhe kıyamen ve kuuden ve alâ cunûbihim. Kıyamen ayakta, kuuden oturarak ve alâ cunûbihim yanları üzere yatarak onlar Allah'ı zikrederler. İşte her nefes, yani insan ya ayaktadır ya oturur ya yatar. Dolayısıyla ayakta efal, oturarak sıfat, yatarak zat. Yani efalleriyle, efali ilahiye ile Allah'ı zikrederler. Sıfatı ilahiye ile, zat-ı ilahiye ile Allah'ı zikrederler. Zat-ı hakkı anla. Hem sıfatı, hem esması, hem efali, hem sen seni bilmektir necat. Gayre bakma. Sen de iste, sen de iste, ben de bul. Allah bize aşk ve anlayış versin. İşte her nefeste Hakk'a taptık. Kişinin Hakk'a tapması emrolunduğu gibi doğru olmasıdır. Yani biz şimdi ibadetin ritüelleri, kıyamı, rükûsu, secdesi var. Ama biz secdeye varmadan da secdenin zevkini alırız. Her nefeste Hakk'a tapmak demek, zikirli olmak, şuhutlu olmak, murakabeli ve rabıta üzere.
Bu yani kendini zorlama. Bak efalullah zevkiyle bak. Hani ilk basamakta verdiğimiz ders, telkin, rabıta, efalullah zevkiyle bak bakalım. Cümle mazharlardan, yerlerden göklerden, insten cinden, nebattan, hayvandan, madenden, hepsinden tecelli eden Hakk'ın efalidir. Hakk'ın sıfatıdır. Bütün bu saydıklarımı vücut vererek mevcut kılan, mevcut kılan, var kılan Allah'ın varlığıdır. Yani işte her nefeste Hakk'a taptık dediğinizde bu zevk üzere olmak, bu şuhut üzere olmak. Yani bizim Allah ile olan ibadetimiz o kulla Allah arasında çok özel, çok güzel. Her nefeste Hakk'a taptık. Sanmayın ki yoldan saptık. Yani biz şimdi efalullah'ı tevhid ediyoruz. Cümle varlıkta zuhura gelen efali sıfatı, millet de bizi bunlar saptı diyor. Her şey Allah'tan diyor. Biz de diyoruz ki sanmayın ki yoldan saptık. Hu'dur bizim huzurumuz. Haktır bizim zuhurumuz. La mevcude illa hu. O hu'nun huzuru. Nedir huzur? Bizdeki marifettir. Yani Hakk'ın kuluna huzur vermesi, onda ilahi marifeti açığa çıkarması. Marifeti olmayanın huzuru olmaz ki. Hu'dur bizim huzurumuz, bu, haktır bizim zuhurumuz. Fenayı zata uğrayanların hak diyeti olur. Tecelli zatıyla o safi kulun kuvvesinden kendini izhar eder. Bak bunu bir daha söyleyeyim. Bu cem makamıdır. Fenayı zata uğrayan, yani kendisindeki varlık benliklerden, nispet, fiil, sıfat, vücut anlayışlarından arınan kişinin Cenab-ı Hak zati tecellisi ile kuvvesinden zahir olur da o mazhardan enel hak der.
Allah.
Zannettiler ki Mansur enel hak dedi. Mansur fenaya uğradı. Fenayı zata uğradı. İşte o fenayı Peygamber Efendimiz fakır diyor, fakr. O fakrın diyor karşılığı Allah'tır. Fakir ne? Yokluk işte, hiçlik. Hani ehlullah ne güzel demiş. Çık aradan. İşte Mansur çıktı aradan.
Mansur şu görünen heyetiyle, şu hadis olan böyle sonradan olan yönüyle haşa enel hak demedi. Bunun hiçliğini, yokluğunu zevk etti. Anladım ki sen işte kaç asır var arada? on bir on iki asır var. Ama mana taptaze, dipdiri. O gün Hüseyin Mansur'dan söyledi, o da Hüseyin. Bugün Hüseyin Sabri Baba'dan söyledi. Uzak değil. Canda gönülde. Anladım ki sen ben misin, ben Sabri'mi arıyorum. Ama ne kadar kemalli söyledi. Ayetle söyledi, hadisle söyledi, kelamı e, kibarla söyledi. Hudur bizim huzurumuz, haktır bizim zuhurumuz. Hu'nun zuhuru hak olarak açığa çıkar. Hak. Gündüzümüz hakla bize, gecemiz de hakla bize, gündüz gece yoktur bize, hudur bizim huzurumuz, haktır bizim zuhurumuz. Yani üç makamı Cem, Hazretül Cem, Cemül Cem, üç makamı üç mısraya koymuş. Kemalatı görüyor musunuz? Cem makamı, gündüzümüzü hakla bize. Yani safi aydınlık, safi nur, hakkın varlığı. Cem makamı, vahdet, yani nur, gündüzümüz hakla bize, gecemiz de hakla bize. Şimdi gündüzümüzü hakla bize. Böyle e, güneş doğduğu zaman yıldız diye bir şey kalıyor mu? Aslında var ama güneşin nurunda batın kalıyorlar. Yani var, o yıldızlar yerinde duruyor. Ama onları batın yapan güneşin nurunun zuhuru. İşte burası vahdet. Gündüzümüz hakla bize. Akşam olup da güneş battığında, yani gece diyoruz, yıldızlar çıkıyor. Gecemiz de hakla bize. Bu sefer gecenin hak olan zuhuru isim ve sıfatlar oluyor. Hazretül Cem makamı. Yani hak batın, halk dediğimiz işte o isimler, sıfatlar, yani yıldızlar ne yaptı? Açığa çıktı. Bak, gündüzümüzü hakla bize, hak zahir cem makamı, halk batın, gecemiz de Gecemiz de hakla bize. Burada hak batın, halk zahir. Yani halk zahir, Allah'ın güzel isimleri zahir. Zatı batın. O güzel isimler işte yıldızlar. Yani teşbih olarak öyle anlıyoruz. Sonra ne diyor? Gündüz gece yoktur bize. Hak halk bir vücut. El halku huvel hak. Ya, ne kadar açık değil mi? Kim bu makamın sahibi? Hakla halkı tevhid et. Ademiyet bizdedir. Sabri şükren secde et. Secdegahın bizdedir. Hak cem makamı, halk hazretül cem, hakla halkı tevhid et cemül cem. Ademiyet bizdedir diyor Hacı Baba. Sabri şükren secde et. Secdegahın bizdedir. Nereye? Hoca ne dedi? Vescüd vaktarib. Secde et, yaklaş dedi. Nereye? Ahadiyete. Ahadiyetini de Hacı Baba ne yapıyor? İzhar ediyor. Sabri, şükren, secde et, secdegahın bizdedir. Efendi Baba bu ilahiyi bana, Allah bunu günü de geçirseydim helak olacaktım. Bismillahirrahmanirrahim. Yine hudur bizim huzurumuz. Bir hunun huzuru var, bir de hakkın zuhuru var. Hunun huzuru Allah. Hunun huzuru Allah, hakkın zuhuru Hazreti Muhammed. Bak bunu tarihe not düşün. Hunun huzuru Allah, hakkın zuhuru Hazreti Muhammed. Evvel ahir halimizde, zahir batın kavlimizde, cümle alem gönlümüzde, hudur bizim huzurumuz, haktır bizim zuhurumuz. Hatırlayın bakalım. Kim hatırlarsa ona bir güzel babamdan kalma bir aferin vereceğim. Bir sohbette ne dedim size? Hani evvel ahir zahir batın diyoruz ya, onu size somutlaştırayım mı dedim böyle. Kim hatırladı?
Evvel, ahir, zahir, batını somutlaştırayım mı? Bakın dedim buraya. Bakın buraya. Fark yok. Yani ister evvel benim, ahir benim, zahir benim, batın benim de, ister evvel sensin, ahir sensin, zahir sensin, batın sensin de. Ne güzel değil mi? Müşahhas hale getirdik. Hacı Baba bile bu kadar soymuyordu ya. <laughs> İşte bak evvel, ahir halimizde. İşte neyse halimiz ortada. Zahir batın da kavlimizde. Bizim halimizle kavlimiz bir vücut. Neyi yaşıyorsak onu söylüyoruz. Yukarıda da neyi yaşadıysa biz geceyi güne kattık, onu söylediler. Ya, özden söylediler. Özlerinden. Cümle alem gönlümüzde. Ne dedik biz? Ben dedim kaç milyar insan var? Yedi milyar. Hepsini tanırım dedim. İsmen tanırım. Hep Muhammed. Öbür ismi, onu tanımama gerek yok. İşte o Muhammed'i tanıdım mı? Haktır bizim zuhurumuz dedik ya. Hudur bizim huzurumuz. Hu'nun huzuru Allah. Hakkın zuhuru Hazreti Muhammed Mustafa. Allah'a şükür. Yani insanı kamil, benim mürşidim, hepimizin mürşidi, piri, e, Hacı Baba Safiyullah çekti şehadet, Allah'ı Muhammed'i bir vücut. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Hu'nun huzurunu da, Hakk'ın zuhurunu da bize tanıttı, zevk etti, bildirdi. Şimdi aşk ehlinin haldaşıyız dostlar. Meşk ehlinin yoldaşıyız. Bizim aşımızdan aşılanmayan, aşka düştüm demesin. Bizim aşımız tevhid aşısı, zikrullah aşısı, muhabbetullah aşısı. Şimdi bu yola aşılanmış, gönlüne aşk düşen kardeşlerimizin biz haldaşıyız. Onların halinden biz anlarız. Onları geçecekleri yollardan geçiririz. Aşk mertebeleri üçtür.
Tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat. Kişi fena fillaha uğrar, aşk biter, varlık gider. O sevgiye mazhar olur. Çünkü sevgi aşkın üstündedir. Aşk ehlinin haldaşıyız. Biz hepimiz birbirimizin haldaşıyız dostlar. Yani damdan düşenin halinden, ha, aşk ehlinin halinden aşk ehli anlar. Meşk ehlinin yoldaşıyız. Biz buraya her akşam meşke geliyoruz. Ah ah Seyit Baba, seni anlamadılar ama biz seni gönlümüze koyduk. Ya ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ne bu arı namus? Milletin heva ve hevesleri, nispet ve varlık ve benlikleri dostum be. Ya, neler söylemiş ehlullah. Biz daha geniş ortam bulduk, daha rahat konuşuyoruz. Meşk ehlinin yoldaşıyız. Vallahi işte buranın demi burada süzülür. E diyor, hudur bizim huzurumuz, haktır bizim zuhurumuz. Ya huzuru, hu olanın işte sultanların sultanı o. Hu'nun huzuru Allah. Sultanların sultanı. Gönüllerimizin sahibi, ruhlarımızın efendisi. Rabbimize hamdolsun. Bu sultanların sultanıyız. Hu'dur bizim huzurumuz, haktır bizim zuhurumuz. Ahmet buldu ol Ahmet'i. Efendi Baba ismiyle müsemma Ahmet Efendi Hazretleri. Neyi buldu? Ahmet'i. Yani cem makamını, vahdeti buldu. O vahdeti, yani o bir ile bir oldu. Ahmediyete erdi. Ahmet buldu ol Ahmet'i, Mustafa'yı Muhammed'i. Mustafa Hazret, Muhammed Cemülcem. Bak gene yani o üç mertebeyi Ahmet buldu ol Ahmet'i cem makamı. Mustafa Hazret makamı, Muhammed Cemülcem makamı. Cümlesini bir eyledi ahadiyet makamı. Ahadiyeti zuhura getirdi.
Cümlesini bir eyledi. Hu'dur bizim huzurumuz. Amenna. Hu'nun huzuru Allah. Bir yüzüm Allah diyor. Haktır bizim zuhurumuz. Hakkın zuhuru Muhammed. Bir yüzüm Muhammed diyor. Çünkü ahadiyet. Bu kavseynin bir yüzü ahadiyetül vahde, bir yüzü ahadiyetül kesre. Allah bize aşk ve anlayış versin. Pirlerimizin himmeti üzerimize olsun. Allah razı olsun.